3 milyondan fazla izlenen Start Stop butonlu uzaktan araç çalıştırma ve anahtarsız giriş sistemine ait çok soru gelmişti. Hepsine tek tek cevap vermek yerine sizlere videolu cevap vermeyi daha uygun buldum. İlk gelen tepkiler Start Stop butonu için bu zahmete değer miydi şeklinde sorulardı. Ancak sistemde uzaktan çalıştırma, yaklaşınca kapılara otomatik açma ve uzaklaşınca otomatik kilitleme gibi kumanda yönünden büyük kolaylık sağlayan PKY sistemi mevcut. Özellikle denize girerken veya anahtar yanınızda yokken aracı kilitleyip açmak için cam arkasından şifreli giriş için çok güzel bir özelliği de bulunmaktadır. Bir diğer soru da 1,5 gün çok fazla uğraşmışsınız, daha kısa sürebilirdi şeklinde sorulardı. Montaj sırasında tüm bağlantıları yapıp marş vermeye çalıştığımızda beklemediğimiz bir sorun oluştu ve bu sorun bizim planlanan montaj süresinin 1,5 saat gerisine attı. Ki sıfır alınan modülde marş rölesi bozuk çıktı ve bu arızayı bulmam, röle ayarlayıp değişimini yapmamız bizi biraz uğraştırdı. Bir diğer nokta ise özellikle bağlantı yaparken kontak hatlarını mümkün olduğunca kısa, lehimli ve 2,5 mm'lik kablolar ile yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Pin çakmak için ise bir terminal sıkma pensenizin olması sizin için iyi olacaktır. Modül üzerinde bulunan kapı switch girişini neden tavan lambasından almadığında modül tasarladın diye teknik sorular da gelmekteydi. Bizim tavan lambası gecikmeli yanıp sönme yaptığı için modülde bazı sorunlara neden olduğundan buna da ekstra bir modül eklemek zorunda kaldık. Son olarak marş süresinin uzunluğu ve kısalığı hakkındaki sorulara cevap verecek olursam gördüğünüz gibi herhangi bir marş uzatma problemi yaşatmadı. Umarım tüm sorularınıza cevap verebilmişimdir. Hoşçakalın.